Evet kardeşler.
Evet kardeşler, şu anda çekimimiz başladı.
Evet.
Akkiseli İbrahim kardeşimle beraberiz.
Evet.
Bir röportaj gerçekleştiriyoruz.
Evet kardeşim.
Evet. Memleket neresi İbrahim kardeşim?
Kardeşim benim doğumu büyüme Bozkırlıyız, Akkiseliyiz kardeşim. Doğuştan sonra ana harmana götürmüş. Çumra harman kaldırırken orada kureş altına unutmuş.
Ana.
Unuttu da kureş altına kararmış.
Sen ondan mı karardın?
Ondan karardı kardeşim
Ya ben de zannettim ki sen yani ateşin yanında falan
Kardeşim oğlu harmanla unutmuş. Harman kaldırmış götürmüş gelmiş bana kararmış.
Ben de zannettim ki is falan geldi de ondan karardın.
Oğlu değil oğlu unuttu karardı kardeşim ya.
Vay kardeşim.
Vay kardeşim vay abi vay vay.
Kardeşim aklıma Gökdeniz akrabaymışsın sen de ya.
Abi arkasına olsun çamurdan olsun kardeşim. Tabii akraba kardeşim ya.
Ben beyazım sen siyah demek.
Tabii sadece kaporta değişik.
Kaporta değişik.
Önemli değil galiba.
Evet, Vallahi yürekler bir elhamdülillah.
Yürek bir olsun. Tabii, elhamdülillah.
Müslüman kardeşiz.
Tabii canım.
Artık Konyalısın, Akkiselisin.
Evet kardeşim.
En fazla hangi yemekleri
Kardeşim pilav üstüne bir şey yemek üstüne gelmez. Hem de bamya olacak kardeşim.
Bamya olacak.
Tabii bamya.
Bamya olmazsa Kakalayıp gitmez.
Bamya olmaz da pilav sayılmaz. Oo kardeşim bamya olacak hem de denizaltı olacak.
Denizaltı olacak.
Tabii.
Üst taraf olursa O her tarafı et olacak.
Tabii altı üstü et olacak. Tabii canım.
Şöyle aklım başına geliyor değil mi?
Vay vay aklıma onu geliyor kardeşim.
Bamyanın haricinde, etli pilav haricinde başka ne isten yanında?
Vallahi kardeşim irmik halva üstüne dondurma. Oo.
Ay, ağzının tadını da biliyorum.
Tabii tabii canım.
Vallahi.
Bu işler hakikaten güzel baba ya.
Sen Konya ile ilgili duygu düşüncelerin nedir?
Vallahi Konya'nın hakikaten Konyalı adetler bırakmazsın. O pilavın adet bırakmazsın. Gerçek güzel adet.
Pilav adet. Muhabbet nasıl?
O Konya'nın muhabbetler pilavın yanında abi hakikaten çok Türkiye'nin bir numara.
Evet, İslam kardeşliğimiz.
Oo, Türkiye'ler en İslam kardeşim birbirine sargın Konyalarda.
Kardeşim tekrar seninle sarılıyorum.
Allah razı olsun kardeşim.
Son duygu düşüncelerini alıyoruz ve kapatıyoruz.
İnşallah. Tamam, inşallah.
Evet, Son söyleyeceğin nedir?
Kardeşim bu Konyalar hepsi hürmetler diyorum. Saygı diyorum Konyalar.
Evet.
Gerçek olarak Konyalar bizim insanımız çok yürekten buradan seviyorum. Çok iyi insanlar.
Teşekkür ediyorum.
Tabii.
Kıymetli kardeşlerimiz, evet. Akkiseli İbrahim kardeşimle Sanayide denk geldik ve küçük bir röportaj denk geldik.
Evet. Aynen öyle, gerçekleştik.
Denk geldik. Hepinize canı gönülden teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Teşekkür Burada Hayırlı günler.
Hayırlı günler diliyoruz.
Bayramlar mübarek olsun. Buradan bayram Allah kabul etsin diyoruz.
Bayramımız mübarek olsun, Kurban Bayramı.
Hac giderler buradan hacım Allah kabul etsin diyoruz.
Allah kabul etsin.
Sağ ol kardeşim.
İslam kardeşliğimiz daim olsun.
Daim olsun. Bizim birlik beraberlik Allah ayrılmasın birilerden.
Evet. Selamlarımız ve muhabbetlerimizi sunuyoruz.
Selamlar olsun abi.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere bütün hakla kardeşler.